Merhaba, bu videoda size tanıtacağım cihaz Makita'nın D H P dört yüz seksen iki model darbeli matkap vidalama aleti. on sekiz volt lityum iyon pil ile çalışır. Kapasite olarak bir buçuk ila altı amper arası akü kapasitesine sahip güç kaynağı kullanılabilir. Makita'nın tüm lityum iyon aküleri mikroçip özelliklidir. Bu sayede akünün ömrü uzatılır, cihazın daha verimli kullanılması sağlanır. Sürgülü tip bir aküye sahiptir. Sürülerek yerine oturtulur. Sağ ve sol devir butonlarına basılarak sökme, sıkma ve delme işlemleri gerçekleştirilir. Cihazımız bir ve iki olmak üzere iki devir aralığına sahiptir. Ağırlığı yaklaşık bir buçuk kilogram civarındadır. altmış iki Newton tork üretebilir. Cihazımızın üzerinde delme, vidalama, darbeli delme özelliklerini ayarlayabildiğimiz bir bileziğimiz, vidalama fonksiyonumuzu yirmi bir tork kademesinde yapabilmemizi sağlayan bir ayar bileziğimiz, kullandığımız aksesuarları sabitlediğimiz otomatik mandrenimiz mevcuttur. Cihazımızın gövdesi kullanıcı güvenliği ve aletin ömrünü uzatmak için koruyucu kauçuk kaplama ile kaplanmıştır. Cihaz üzerinde yer alan etiket üzerinden cihazımızın üretici adını, kapasitelerini, cihazımızın adını, üretim yerini ve diğer ihtiyaç duyduğunuz teknik bilgilere ulaşabilirsiniz. Cihazımızın aküsü üzerinde doluluk göstergesi yer almaktadır. dört adet L E D lambanın altındaki düğmeye basarak akünün doluluk seviyesini gözlemleyebilirsiniz. Doluluk seviyesi tek ışığa düştüğünde yanıp sönecektir. Bu noktada mutlaka akünüzü dolu bir aküyle değiştirmelisiniz. Cihazımız ile ahşapta delme, metalde delme, tuğlada delme işlemleri yapılabilir.
Çeşitli vidalama ve montaj aksesuarları kullanılarak bilimum montaj işlemleri gerçekleştirilebilir. Her cihazda olduğu gibi kullanımdan önce ve kullanımdan sonra cihazın hareketli aksamlarının temizlenmesi, elektrik akımının geçtiği kontak noktalarının kontrolü ve temizlenmesi gerekir. Cihazımızın bir güvenlik özelliği de X P T, Extra Protection Teknoloji olarak adlandırılan bir özelliktir. Bunun sayesinde özellikle yağmur altında ve tozlu ortamlarda cihazın su ve toz girişi minimum seviyeye indirilir ve bu sayede zorlu ortamlarda rahatça kullanım gerçekleştirilebilir. Kullanım esnasında iş güvenlikle ilgili bütün gözlük, eldiven ve koruyucu kıyafetleri giymeyi ihmal etmeyin.